iki ayda on kilo alıyorum. beşinci gün. Günaydın. Rutin tartımıza çıkıyoruz. altmış üç kilo olmuşum. Çok iyi gidiyoruz. Hemen kahvaltıya geçiyorum. yüz elli gram pirinç unu, bugün kakaolu yapacağım. Böyle bir kahvaltı hazırladım. yüz elli gram pirinç unu var. Üstüne tahin kreması, üç yumurta, ortalama bin kalori civarlarında yapıyor. iki yüz gram pirinç, dört yüz gram tavuk hazırladım. Bunu ikiye bölüp idmandan önce ve idmandan sonra tüketeceğim. Dostlar, bugün memlekete gideceğim. Yola çıkıyorum. iki yüz gram gainer içeceğim yolda. Eğer ekstra bir şeyler yersem hikaye olarak paylaşırım. Bugün toplamda üç bin kalori aldım. Bugünün kapanışını bu şekilde yapacağım memlekete gittiğim için. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. altıncı günde görüşmek üzere.